Merhabalar efendim. Şu anda Ankara'nın Ulus bölgesinde bulunan Tezveren Sultan'ın türbesinin yanındayım. Duamı da edeceğim ve sizler için de hepiniz için dualar ediyorum. Allah dileklerinizi şimdiden kabul etsin. Anadolu'nun kadın evliyalarından olan Tezveren Sultan'ın türbesi Ankara'nın Ulus bölgesinde bulunmaktadır. Sokağın ortasında olmasıyla dikkat çeken bir türbedir. Bakın tam Hacettepe Üniversitesi'nin karşısında iki sokağın, iki caddenin ortasındadır bu türbe. Dikkat çeker. Rivayetlere göre e, Tezveren Sultan hizmetçilik yaptığı konakta hayatını kaybettikten sonra konağın tam yanındaki caminin avlusuna gömülür. İlerleyen zamanlarda şehir planının değişmesiyle birlikte cami ve konak yıkılır ve bu türbe bu türbe olduğu gibi kalır. Cami ve konak yıkılır ve türbe yol ortasında kalır maalesef. Halk arasında rivayetlere göre Tezveren Sultan konakta çalışırken evin hanımı beyi hacca gittiği için ondan bir helva yapmasını ister ve Tezveren Sultan evde bir helva kavurur. Hacca giden evin hanımının beyi için bir helva kavurur. Hanımı bu helvayı, evin hanımı bu helvayı yerken ah keşke eşim de olsaydı, helvayı çok severdi der. Bunun üzerine kavrulan helvadan Tezveren Sultan eline alarak, eline alarak ben bunu eşinize şu anda gönderiyorum, o da bu helvadan yiyecek der. Ve insanlar bu konuşmaya şaşırırlar, şaşırıp kalırlar ve bunun anlamsız olduğunu düşünürler. Ve zaman sonra, bir zaman sonra e, eşi hacdan gelir ve elinde bir tabak helvayla döner. Rivayetlere göre bu Ankara halkında herkes bu e, öyküyü bilmektedir. Herkes anlatır bu öyküyü. Ondan sonra da Tezveren Sultan'ın evliya olduğu, evliyalık mertebesine erdiği e, rivayetlere göre söylenir ve onun bütün dileklerinin, onun bütün konuşmalarının kabul edildiğine, kabul edildiğine inanılır ve bu türbe burada yıkılmadan kalır. Yıkılmadan bu şekilde kalır ve insanlar özellikle cuma günleri bu türbeye bakın gelip burada dua ediyorlar. Ben de yirmi iki yıl bilfiil bu yolu kullandım işime giderken ve her gün dua ettiğim bir alandı ve çok sevdiğim bir alan. Bakın burada Hacettepe Üniversitesi, arkada İbn Sina Üniversitesi.